Şşş! Seni içeri attıran bu mu lan?
Hı, ta kendisi. Karımın namusunu temizledim diye müebbet aldırttı. Şimdi kendi kız kardeşine göz koymuş.
Hayırdır? Ne oluyor?
Ulan insan kendi kanına, kendi canına kem gözle bakar mı?
Sen de ne namus ehliymişsin be. Bizi mapusa koydun, kendin bin beterini yapmışsın.
Çekil başımdan be. Seninle çene yarıştıracak değilim.
Ayıptan günahtan da mı haberin yok lan? Allah'tan da mı korkmuyorsun? İnsan kardeşine tövbe tövbe.
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Bana bak, biz namusumuz için buralara düştük. Senin gibilere ne yaparız bilir misin?
Yeter. Kesin artık. İyice canımı sıkmaya başladınız.
Yok ya, bak sen. Ne yaparsın lan?
Mahkeme salonlarında ahkam kesmek kolay aslanım. Burası bizim çöplüğümüz. Burada öt de görelim.
Çekilin yolumdan.
Hop, ağır ol bakalım.
Biz senin gibiler karımıza, kızımıza göz koymasın diye elimizi kana buladık. Madem örf ve adetleri hiçe saydın, kız kardeşine nefs kabarttın, birileri de senin cezanı kesmeli değil mi?
O benim kardeşim değil. O benim kardeşim değil. Değil. Sevdim ben onu. Sevdim. Neden anlamıyorsunuz? Kardeşim değil. Kardeşim değil. Kardeşim değil.
Kafayı sıyırmış lan bu. Resmen deli oğlum.
Elimizi kana bulamaya bile değmez. Yürü yürü.
Bir kuru çalıya dal etti beni.